İlkokula gidiyordum. Benim bir öğretmenim vardı. Babamı okutmuş, anamı okutmuş, beni de okuttu. Türkçesini söylüyorum. Babamı dövmüş, anamı dövmüş, ben de dövdüm. Hiç unutmam. Tahtaya kaldırdı bizi. Ödevini yaptın mı? Evet dedim. Baktı yapmışım, bekle şurada dedi. Birkaç arkadaşım daha kaldırdı. Onlar ödevini yapmamışlar. Bak hiç gülmezdi. Gülümsediğim zaman zincirle böyle dişlerimize vururdu. Ensemize vururdu. Bizi tokatlardı. Bana o gün gülümseyerek döndü, sana ödül vereceğim. Ben bir sevindim. Yani ilk böyle mahcup bir şekilde söyle öğretmenim dedim. Döv bunları dedi. Ödüle bak. Ödevini yapan yapmayanı dövecek. Dövmedi. İnsan döver mi arkadaş? Kendisi beni dövdü. Ben birini dövmediğim için dayak yedim. Öyle bir dövdü ki böyle parmağım avucumun içine şeyle, cetvelle vurdu. Parmağımı büzüştürdü, dikine vurdu. Ben sıkıştırdım böyle, kıstırdım koluma. Sınıfın önünde nasıl rencide oldu. Başka bir gün başka bir kız kaldırdı. Ödevini yaptın mı? Hayır dedi. Neden? Annem çok hasta. Babam Eskişehir'e gitti, ben anneme yardım ettim dedi. Anan mı önemli, dersler mi önemli? Dedi. Aç elini. Arkadaşım böyle yaptı. Öğretmenim dövme. Öğretmenim ne olur vurma. Beni gördü ya. Ben erkek başımla, o zaman erkekler ağlamaz diye şeyler vardı ya. Tahtada böyle nasıl ağlamışım. Öğretmenim dövme dedi. Böyle bir vurdu öğretmen buna. Bir de buna. Tokadı bir yapıştırdı. Anne diye bir ses. İlkokul 2'ye giden bir çocuğun çığlığı. Korkudan altına işedi sınıfın önünde. O kadar utandı ki çiçekli donunda yeşil renkli naylon ayakkabısına çişti oldu. Ve öğretmen baktı, götürün bu salağı dedi. İki kız koluna girdi ve kız giderken çiş izleri damla damla kaldı yere. Ben öğretmen arkadaşlarıma dedin ya ne demek istersin? Ben şu soruyu soruyorum. Çişin izleri silinmişti ama ruhumuzdaki yaraların izleri ne zaman silinecekti?